Evet, bulaşık makinesini Murat ambalajladı. Çıkartırken de zaten hani o suya gider yerini falan da temizleyeyim dedi. Oranın lavabosunu <laughs> sökmüş. O yıkarken aşağıdan su şöyle bir verdi. <laughs> Oralar güzelce hani işin içine iş çıkmış oldu. Ama şöyle güzelce paketle, çünkü adamlar da çıkarsa illa oradan su akacaktı, edecekti. Ama gerçi adamların açıp da akması değil de şuradan sıkıntı oldu. O borusunu çıkarmış ya. O borusunu çıkartınca o çıkarttığını unutmuş. Buradan yıkayınca hani o boru giderini yıkansın, temizlensin. Böyle bir verdi su. Ondan sonra kurulama işlemi gerçekleştirildi. Valla makine olmayınca ikide bir şey bulaşık yıkıyoruz. Hatta servis arıyor. Geldiler. Dur konuşayım. Evet, şimdi tam konuşurken servis şey aradı. Makineyi getiriyorlar, bulaşık makinesini. Buraya da bir şey gelmiş ama ne gelmiş bilmiyorum. <laughs> Açtın mı aşkım?
Açılmış olması.
Bir daha kapanmasın da. Ha, tam bugün aslında tiyatroya gidecektim. Diksiyon kursundan arkadaşlarla birlikte, hocamızla falan tiyatro, Kılıç Arslan'ın tiyatrosu vardı. Süleyman Demirel Kültür Merkezi'nde.
Taraftan bu tarafa gel.
Evet, konuşmalarım hep yarım kaldı. Diksiyon kursundan arkadaşlarla birlikte bulaşık makinesi gelecek diye mecbur gidemedim kursa. Bir türlü de anlatamadım. Ya kapı çaldı ya şey oldu. Evet, makinamız geldi. Evet, bulaşık makinamız geldi. Tarihini de söyleyeyim, sonradan unutuyoruz ne zaman aldık diye. 9 Aralık 2023'te bulaşık makinamız geldi. Bu şekilde kuruldu. Şimdi temizleme yapıyor. Şöyle bir temizleme şeyi varmış. 3 tane içinde şey var. Böyle temizleme tozu var. Yarım yarım kullanılıyor. 3 ayda bir temizlenmesi gerekiyormuş. Hani koku falan yapmaması için. Aslında bayideki satan kız şey demişti. Hiç deterjan bir şey koymadan temizleniyor demişti. Yani bu bittikten sonra bir daha almam. 480 liraya hani geldi. Bu da makinenin içinden çıktı. Bulaşık makinesinin, bu da bulaşık makinesinin içinden çıktı. Hatta tuz da koymayın. Parlatıcı kullanılması gerekiyor. Parlatıcı haricinde sirke falan koymayın, limon koymayın denildi bu şekilde. Onun haricinde hemen böyle kısaca bahsetmem gerekirse ben niçin Bosch markası aldım yine. Neden Bosch markasını seçtim? Çünkü öbür makinem 16 senelikti. Gayet güzel kullandık, çalıştı.
Sonradan hani servis gelince yüksek bir maliyete tamir olacaktı ve tekrar bozulma ihtimali olacağı için yenisini almanızı öneririm dedi. Onun için yenisini aldık. Aslında ben böyle dijital ekranlı elektronik bir şey istemiyordum açıkçası. Sadece böyle çevirmeli tuşlu iki, çünkü bir program çalıştırıyordum. Hep 70 derecede yıkıyordum öbür makinamda da. Hani bunda da böyle dijitalli olsun istemedim aslında. Neyi istediysem tersi çıktı. Çünkü ankastre istiyordum. <laughs> Ankastrede de yani düz bir kapak olduğu için koymadım. Çünkü bizim mutfak dolapları şöyle oyuntusu var. Onu da beklemek bayağı bir zaman alacaktı. Böyle çöpte burada duruyor şu anda. Mecbur üst kapağını çıkardık. Öbür makinamız da öyleydi. Şurası böyle boşluk, çirkin duruyordu. Şöyle bir mobilya şeyi yaptırmıştım ben buraya. Bunu Murat gelince artık vidalar buraya şey yapar. İçini şimdi gösteremiyorum çalıştığı için. Şöyle dış özelliklerinden hemen bahsedeyim. Şöyle eko programı var. Genelde hani ekoyu seçmiyoruz. Çok uzun bir süre yıkama oluyor ya, 5 saat falan gibi. Ama dedi hani hem elektrikten hem şeyden gerçekten hani tasarruf yapıyor dedi. Daha şeyli yıkıyor dedi. Dedim kirli yıkamıyor mu dedim. Yok dedi, kirli de yıkamıyor. Gayet şeyli yıkıyor. Ama biz genelde hani hemen de olduğu için kısa programları tercih ediyoruz ya. Ama şunu ve şunu önerdi bana. Auto'da kendi derecesini hani seçiyormuş. Bir de speed'e bastığın zaman yıkamayı kısaltıyor. Onu söyledi. Bu 1 saatte yıkıyor 65 derecede. Bu 45 derecede yıkıyor. Burada da favori. Buradan hani hangisini yıkayacaksam ona göre seçebiliyorum. Burada hani saati ne yıkamayı düşürme falan yapabiliyorum. Bu da cihaz Bluetooth'a telefonuma benim hani mobil veriyle bağlı. İstersen mesela dışarıdayım, bulaşık makinesini çalıştırmak istiyorum. Tuşuna basıp telefondan bile çalıştırabiliyorum. Teknoloji ilerlediği için. Ha, bu bir açıdan elektronik bağlanmasının şu açıdan faydası var. Eğer arıza yaptı diyelim bulaşık makinem. O zaman servis gelip gelmeden bile hani oradan bakabiliyor. Makinede gelinmesi gereken bir arıza mı yoksa hani benim yapabileceğim bir şey mi falan diye oradan da hani kullanılabiliyor. Onun için bu uygulama güzel bir uygulama ama daha yeni yeni geçmiş. Sistem tam oturmamış. Telefonuma zaten gelmeden önce Home Connect'i indirip yükle dedi. Onu yükledim. Oradan benim telefonuma bağlı yani. Şu anda istersem telefondan çalıştırabiliyorum. Bu da hani biberon şey falan gibi cam eşyaları yıkamak için daha hani şeyli yıkasın diye hijyenik. Burada da ekstra durulama yaptırtabiliyorum.
Burada dediğim gibi evet programının yıkamasını kısaltabiliyorum. Burada ekstra bir özelliği var. Bulaşık makinesini temizliyor. Yani dediğim gibi hani demin anlattım ya, deterjan mesela sattı. Normalde kız şey demişti. Sadece kendi kendine hiç deterjan şey falan koymadan temizliyor demişti. Benim hatta şöyle vardı. <laughs> Bunu herhalde kullanmayacağım. Yani bulaşık makinesini kendisi duru suyuyla yıkıyor demişti. Koku yapması da zaten temizletme yapılmadığı zaman dedi, hani koku yapar dedi. Onun haricinde şu anlık bunlar ama ekstra zaten video çekmeyi düşünüyorum beyaz eşyalarla ilgili. O zaman daha ayrıntılı bir şekilde anlatırım. Hemen aklımda kalanları dedim hızlıca anlatayım. İçini de inşallah unutmazsam gösteririm. Şöyle buzdolabıyla uyumlu olsun diye, öbürü benim beyazdı. Buzdolabıyla uyumlu olsun diye bu şekilde aldık. Yani videolarda bile bahsediyordum ankastre istiyorum diye ama işte kısmet, ne yapalım. Olsun. Sağlık olsun, ne yapalım. Evet, şimdilik bu kadar. Ben işlerime devam edeyim. Evet, bugünün menüsü de suyumu koydum, kaynattım. Şöyle açalım. Şu kaplar çok kullanışlı ya. Fellah köftelerimiz. Ben iki ölçüden yapıyorum ki biz kalabalık olduğumuz için anca yetiyor. Şimdi kaynayan suyuma atıyorum. Bunu hatta şey yaptım. Dün yaptım. Şimdi pişireceğim. Dondurucuya atmadım çünkü bugün pişireceğim için alt tarafta tuttum. Dondurucuya da tabii ki atabilirsiniz. Ben şimdi bunları suya koyayım. Ondan sonra salçalı sos yapıyoruz. Çocuklar tabii mantı gibi yiyor. Yoğurtla birlikte yiyor. Ben de salçalı sarımsaklı sosuyla yiyorum. Evet, şimdi fellah köftelerimi attım. Şu anda gördüğünüz gibi suyun dibinde, içine tuz da koydum haşlama suyunun. Piştiği zaman şöyle zaten yukarıya doğru kalkacak. O zaman süzgece alacağım. Ben de bir yandan salçalı sosunu hazırlayayım. Evet, sosu için de sarımsağımı rendeledim. Sıvı yağ koydum. Burada salçalarım var. Biber salçasıyla şey karışık kullanılıyor. Domates. Burada da bu niye böyle kabardın çocuğum? Sakin sakin piş. Kabarmana gerek yok. Heh. Evet, bu da burada olmak üzere. Ben de hemen sosumu hazırlayayım. Ondan sonra afiyetle yiyelim. Evet, sosumu aslında hazırlamıştım. Mehmet Bey ev yapımı salça yemediği için ona ayrıyetten bir salçalı sos daha hazırladım. Neymiş efendim? Ev salçası yenmezmiş. Şöyle fellah köftelerimi de aldım süzgece. Şimdi onlar yoğurtlu yer. Ben sadece salçalı sosla birlikte yiyorum.
Bu şekilde çıktı. Evet, şimdi makineyi bir tur çalıştırdım. Şu programda şunda çalıştırdım. Yarı şeyi aldım ama biraz böyle ıslak ıslak bıraktı. Şimdi bir daha dolduğu zaman şu programı deneyeceğim. Bakalım nasıl yapacak. Murat da diyor ki işten kaytarmak için ben diyor şimdi bu makineyi diyor bilmiyorum diyor. Dedim sen söyle, ben dedim telefondan çalıştırırım onu. <laughs> Sen şimdi aşkım kaldırmayı da özlemişsindir bulaşık makinesi, değil mi? Çünkü birkaç gündür kaldıramadım bulaşık makinesi. <laughs> Yani bu şanlı görevi sana devrediyorum aşkım.
Niye, dolu mu ki?
<laughs> Ha?
Dolu mu?
Yıkadı. Yıkattım onu. Dedim kaldırmadım. Benim aşkım dedim özlemiştir makine <laughs> kaldırmayı.
Ha, boğazımda kaldı.
Ben de su vereyim mi diyecektim. O da espri için diyormuş. Boğazımda kaldı. Lokmaları dizdin diyor boğazıma. <laughs>
Neyse daha sonra yerim.
Tadımı kaçırdın diyor.